Selamun aleyküm sevgili can dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Rabbim iyilikler, sağlıklar versin inşallah. Bizler de soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz canlar. Biz sabahın sekizinde <laughs> çıktık yola. Saat altı buçuk yedi idi kalktım. Bir kahvaltı yaptık arkadaşlar. Hastaneye gidiyorum, Aksaray'a. Dahiliyeden randevum vardı. Dahiliyeden randevu aldıydık işte, bayağı on beş yirmi gün oldu alalı. Ondan sonra ona gidiyor. Bakalım sonuçlarım vardı. Onda ne çıkacak? Doktorumuz ne diyecek? Şöyle giderken de yolun kenarında araba beklerken sizlere bir çekim çekeyim dedim. Havada buz gibi vallahi. Şuna bakın hele canlar havaya. <clears throat> Şurada bakarım. <laughs> Günaydınlar.
Selamünaleyküm. Hepinize günaydın.
<laughs>
Sabahın sekiz buçuk dokuzunda hepinize selamünaleyküm. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Vallahi ellerim dondu.
Hayırlı sabahlarınız.
Bir de böyle bir de böyle bu kura düşmüş.
Hayırlı sabahlarınız olsun inşallah canlarım benim.
Annemin çantasına taşıyorum. Bir yandan da benim çantamın ağzında.
Ha, <laughs> çantamı verdim eline. Ben de şöyle bir dedim, video çekeyim dedim bir çıkarken yola.
Biz de böyle bakalım. Hiç böyle bir şey yapmadık herhalde.
Nasıl böyle bir şey?
Böyle giderken çektik mi?
Yok, bir iki sefer anca.
Değişik bir şey olmaz.
Şöyle canlar, inşallah hastaneye gidince de çekerik sizlere.
Daha yarım saat araba bekledik herhalde.
Güneş de daha yeni çıkıyor. Bak hele güneş çıkarsa daha tabii iyi diyor. Çok soğuk arkadaşlar. Çok soğuk vallahi. Arabada gelmedi daha. Araba bekliyor. Sizler ne yapıyorsunuz?
Daha ara otobüsüne bineriz orada.
Neler yapıyorsunuz? Bugün cuma, cumanız da mübarek olsun can dostlarım.
Anne benim el kremimi nereye koydun? Bulamadım.
Ben ne bileyim senin şeyini, kremini.
Benim her şeyimi kaybetmişsin.
Hasan dağmış şurada. Pek görünmüyor buradan. Bak bizim oradan nasıl net görünüyordu.
Bak, Aksaray'dan Gülağaç'a gidiyor. Gülağaç'tan Aksaray'a yok.
Hani?
Gördün mü?
Ha, hinci gelir, hinci gelir. O gitti mi bu yandan geliyor işte.
İlken gelse bari. Dün de otobüse bindim. Yol paramı otobüse düşürdüm. İnsanlar dolu mu?
Hmm.
Bir tane bayan aldı.
İyi ya. Abi.
Vallahi. Nasıl tam tesadüf hiç olmaz. Gördüğünüz gibi bu da annem. Beklemedeyik hala.
Araba bekliyor canlar, araba bekliyor.
Yol gelip geçiyorlar. Biraz gürültü olacak ama.
Şimdi şeydir herhalde gelir.
Herhalde.
Aslında böyle çıkınca hemen geliverecek, binivereceğim.
Güneşe bak hele bak, güneş yeni çıkıyor. Güneş yeni doğuyor bak.
Ay.
Daha da
Güneşe hiç bakamam ben.
nasıl bak hele.
Yağışlı mı ne havada?
Bak bu da kulağa şey diyor.
Ha, bu da bu da Gulağaç'a gidecek.
Bu da Gulağaç'a gidiyor da.
Ee, Gulağaç'tan da Aksaray'a gidecek. Şöyle. Yani bugün bahar erken kalktı.
Aksaray'dan geliyor. Gula şeye gitmiyor Aksaray'a, yok daha bak.
Eldiven de almadım, unuttum.
Vallahi benim ellerimde dondu. Şuna bak.
Şimdikten ellerim donduysa.
Sonra şey der ya, daha sabah erken
Aynen, belki açılır hava. Böyle sizler ne yaptınız? Kalktınız mı? Kahvaltı yaptınız mı?
bakalım ne diyecekler arkadaşlar. yirmi gün önce gittiydim. Ondan sonra
Randevuyu da hemen bulamıyorum ki.
randevuda işte bak yirmi gün önce gittim. yirmi yirmi beş gün olduydu gideli. Ben dedi olmayabilirim, ben izine ayrılacağım dedi o doktor. Başka bir doktordan dedi randevu al. Burada dedi bilgisayardan geldiğini, şey ettiğini, göründüğünü şey derler, bakarlar dedi. Ona göre sana bir şey yaparlar dedi. Ondan sonra ben de işte Ayşe'ye randevu aldırdım tekrardan arkadaşlar, şimdi geri gidiyorum. Bakalım ne diyecekler, nasıl olacak.
Tabii sonuçlar da size açıklar orada <laughs> ne olacağını.
İnşallah sonuçlar da temiz çıkar.
Vallahi diyeceğim lafı unuttum biliyor musun?
Ne diyecektin ki? Ben de dün ben öyle oldum kız.
Bilmiyorum ki.
Şeyde, bahçede şey dikiyordum samırsak.
Dilimin ucundaydı.
Ondan sonra bir şey diyecektim. Tam anne dedim. Lafı unuttum. Abo geri unuttum lafı dedim. E ben der ki iyi misin ya diyeyim.
Vallahi ne diyeceğim ki?
Öyle oluyor bazen. Diyeceğim lafı unutuyorum.
Neyse. Aklıma gelirse bir ara söylerim.
E?
Aklıma gelirse bir ara söylerim.
<laughs> e, bu on kırağı tutmuş. üç dört gündür, bayağı üç gündür var bahar. Sabahla kalktım mı ben erken kalkıyorum ya babanın kahvaltısını yaptırmaya. Kırağı var.
Bekleyelim bakalım.
Saat e, altı buçuk muymuş, yedi, yediye gelmeden baban Bahar kalk bir çay koy dedi sana.
Dokuz mu?
Akşam ben rahatsızdım ya. Bahar kalk bir iki bardaklık çay koy kızım dedi. Senden hiç ses çıkmadı. Uyuyorsun. Gayrı kalktım usulca. Çayını koydum. İçtik. Ondan sonra seni çığırdım. Haydi Bahar geç kalırız diye. Saat on birde arkadaşlar randevumuzda. Bakalım bakalım.
Anca. Şimdi oraya varacaksın. Oradan ara otobüsüne bineceksin. Oradan varacaksın. Gittik mi hemen yerimizi buluveririk.
on bir anca anca belki de Ucu ucuna yetişirik herhalde.
Ya sonuçta randevuluyuz, alırlar zaten de.
Randevu yok da geliyor herhalde Bahar araba.
Geliyor. Haydi görüşürük.
Şu araba değil mi?
Tekrardan selamünaleyküm. Biz çıktık.
Gel şöyle gel.
Annem girdi, ne dediler bilmiyorum.
Gel şuraya doğru gel de çok kalabalık.
Ben bekledim. Bayağı kalabalık, ses de var. Annem acıktım diyor. Ben çorba alacağım diyor.
Dur şu araba geçsin de.
Tabii ki ben çorba içmediğim için.
Gel bak.
Sonuçlar da herhalde temiz çıkmış.
Yok şey. Baya baya vitamin vitaminin eksik diyorlar. Baya bir şeyler yazdı arkadaşlar. Doktor da ilaçlar alacak. Daha yeni çıktı hastaneden. Yani bayağı bir şeyler yazdı doktor.
Gördüğünüz gibi.
Reçete yazdı.
Aşırı kalabalık.
İlaçlarımızı almaya gidiyor şu an. Çarşıdan ilaçlarımızı da alalım. Ondan sonra koy. Şu abla nasıl iyi baktı kız benim tanıdı yoksa. Şöyle şey, burası Aksaray Eriş Eğitim ve Araştırma Hastanesi canlar.
Pek kalabalık ve sisli gördüğünüz gibi.
Şöyle şey, şöyle çek. Şöyle. Haydi Bahar.
Göz gözü görmüyor vallahi burada.
İstersen gidelim, çok süslü buralar bizim.
Çorba almayacaksın herhalde.
Çok süs var burada.
Aynen vallahi göz gözü görmüyor. Haydi artık köyümüze gidiyoruz. Hadi anne.
Arkadaşlar biz biraz sonra görüşelim evimize gidince.
Aynen.
Kendinize iyi bakın. Çok soğuk var burada. Donuyorum vallahi.
Ellerim tutmuyor.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Bak hala vallahi.
İyi.
Burada daha çok sis var.
He, nasıl sisli bakın.
Gide gide çekeyim de.
He, şöyle yine de etrafı çek.
He, öyle derim. Bizimki zaten A bloktaydı.
Baban telefon açmış. A blokta mısınız? B blokta mısınız diyor.
Babam önden gitti.
<laughs> O da çarşıya gidelim diyor. Ben de şuradan bir çorba alayım dedim. Çarşıda diyor. Bakalım.
Bir an önce bir çıkalım da şuralardan. Yoksa ben buz tutacağım.
Allah'ım kurban olduğum yaradanım bütün hastalarımıza şifa versin. Dertlerimize deva versin. Kurban olduğum Rabbim bağ çekin. Aman diyeyim. Şu yanına gel kızım, şu yanına gel.
Gidiyor. Hem kocaman kamyon geliyor. Aman minibüs. Düdük çalıyorlar. Şöyle. Son hali böyle Aksaray'ımızın.
Cümlemizin yardımcısı olsun Rabbim cümlemizin.
Şimdi sarı otobüse binip çarşıya gideceğiz. Şurada park.
Bayağı bir şey yazdı Bahar ilaç gibi.
Buradan ne alacağım, bizim köyden mi?
Hı?
Buradan mı alacağım, bizim köyden mi?
Bakalım baban nereden alırsa. Burada sorası yok. Herhalde buradan.
Gelirken iyi otobüsten geldik buraya kadar getirdi de.
Çünkü her geldiğimizde şu eczaneden alır babam. Herhalde oradan alır şimdi. Bakalım daha gidiyor mu?
Burada çocuk parkı gördüğünüz gibi. Aksaray'dan herkese selamlar.
Bak eczaneye gidiyor. Reçeteyi elimden aldıydı. Baba.
Gördüğünüz gibi buralar hep yeşillik. Sizler ne yaptınız? Nasılsınız? Neler yediniz? Ben de yine yine acıkmaya başladım he. Bizde de durum böyle.
Eczaneye gidiyor. Eczaneye bakalım.
Saat bu arada on ikiye geldi ya da on iki diyelim.
Bak hele nasıl gidiyor, benim kimliği almadı, unuttu. Bak eczaneye gidiyor, gördün mü? Kimliksiz gidiyor. Kimliğimi de unuttu.
Ay. Euzubillah, arabaya çarpılıyordum.
Görüyorum bak.
Hızından geliyor adam, görmedim, o da durmuyor.
Durur mu?
Ay nasıl dalmış gitmişsin euzubillah. Kız adam da bana bir iyi bakıyor ki dalmışsın, bu kız ne örüyor diye herhal.
Eczaneye girişti babam. Çarşa varayım da kimliği vereyim.
Annem de önden gidiyor, demiyor ki araba geliyor falan filan. Böyle işte bizim Aksaray. Bize yarım saat uzaklıkta aralara. Ben şimdi kapatayım. Sonraya doğru size bir şeyler çekerim. Görüşürüz. Eczaneye geldik. Gördüğünüz gibi. Hani ilaçlarını alsın. Bayağı kalabalık.
Tekrardan selamun aleyküm sevgili can dostlarım. Biz hastaneden geldik arkadaşlar. Şöyle bana ilaç yazmış. İlaçlarımızı da aldık. Ay bismillah. Bakalım neler yazmış doktor.
Şöyle hap yazmış arkadaşlar. İki kutu. İki kutu hap yazmış. Şu da herhalde damlama. Vitamin vitamin eksikliği varmış canlar. Vitamin eksikliği. Bu da hap. Beş tane de şu inneyi yazmış canlar. Beş tane de inne vurunacağım. Bir tanesini vurundum. Arabada gelirken şey ettim. Dört tane kaldı. <clears throat> Arabayla gelirken sağlık ocağının orada indim. Ondan sonra orada da vurundum. Geldim. Can dostlarım. Sizler bugün ne yaptınız? Neler yaptınız? Bugün bizim şey günümüz hastaneyle geçti. Şimdi de geldim soba yakacağım. iki üç patates atayım fırına canlar. Fasulyemiz var acık. Pirinç pilavımız var. Ondan sonra yanına bir de turşu koyayım. Onunla ne yiyelim? Kalkayım sobamı yakayım. Bayağı iyimiz de soğuk. Ne örüyorsun Bahar?
Oyun oynayayım.
Ama şunu çocuk işi ya o.
Oyun indirdim de kendime.
<laughs>
Selamünaleyküm. Bayağı soğuk.
Vallahi iyi soğuk.
İşleri gördüm, oturdum, bir soba kaldı. Onu da annem şimdi ben vurayım dedi.
Sağlık ocağının oraya gittim arkadaşlar ben. Sağlık ocağına gittim. Sağlık ocağının oraya diyorum.
Ben gitmedim. Annem gelene kadar işleri gördüm.
Bahar'a dedim, Bahar'ım sen burada in, evlerimizin işini göre dur. Ben sağlık ocağına gideyim. İğnemi vurunuyum. Ondan sonra geleyim dedim. Sağlık ocağında da işte iğnemi yaptırdım. Ondan sonra Bektaş'a telefon açtım. Oğlum gel beni bir götür dedim. Motorla Bektaş getirdi.
Tüp bitti.
Bitti mi?
Bitti küçük tüp.
Değişelim o zaman. Bektaş'a diyorum, diyelim diyeceğim de Bektaş da şey demiyor. Motorda bir şey götüremiyor.
Vallahi.
O zaman ben kalkayım arkadaşlar, oturmayayım. Icık odun koyayım geleyim telize. Ondan sonra sobamı tabii yakayım. iki üç de patates atayım fırınıma.
Tuz da alındı.
He, tuzlayalım işte, dürünelim. Şeyin yanında, paklanın, ah paklanın yanında iyi gider biliyor musun? Hoşlanırım ben. Ay vay anam. Böyle işte arkadaşlar, bizde durumlar böyle. Bu kışın sürekli yine hastanede geçti günümüz.
Takipçimizi gördük iki tane.
Hey, iki tane takipçimizi gördük. Birini minibüste gördük, otobüste. Hastaneden çıktık tam gelirken otobüste yer yoğmuş. Ondan sonra Nuriye abla diyen var. Baktım.
YouTube çektiğimi neyde unuttum kız be. Şeyde. Hani otobüste. Ben ne diyorum bu kim? Ama o da takipçimize, takipçimmiş arkadaşlar.
Rukiye.
Gayrı kucaklaştık, öpüştük. Buradan da çok çok selam ediyorum ona. Rukiye'ymiş ismi. <laughs> Ondan sonra çarşıya geldik.
Bir de
Çarşıda tam yürüyor. Eşim ben Bahar. Nu, abla mı dedi? Nuri abla mı dedi o da.
herhalde.
He, sevgi, sevgi uğrulmuş o da. Ona da buradan çok çok selam ediyorum.
Hmm.
Nuri abla diye var. Baktım o. Yani takipçilerimizin de tesadüfen şey etmek çok güzel oluyor yani.
Öyle dediler mi takipçi oluyor.
Şey de demiş ki işte hastaneden hani gelirken neydi onun ismi? Rukiye. Rukiye ablam demiş ki İnşallah demiş bir gün demiş kendi kendime böyle dedim diyor. İnşallah bir gün dedim diyor Nuriye ablayla hastanede ya da bir yerde karşılaşırım dediydim diyor. Sabahına evden çıkmadan da diyor.
He diyordu.
Ya kalp kalbe diyor karşıymış diyor arkadaşlar. Da denk geldik vallahi. Çok memnun oldum. Vallahi çok iyi kalpli insanlar var. İyi ki açmışsın bu kanalımı. Vallahi görüyorlar, kucaklaşıyor, konuşuyor. Yani sohbet ediyor. Allah razı olsun hepinizden. Vallahi çok sevindim, çok. Bu on iki takipçimi gördüm. Yani kendimi sevdirmişsin, ne mutlu bana. Allah razı olsun hepinizden canlar.
Sevenlerimiz sağ olsun.
Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizden. İyi biz ne öğrenelim, kalkalım. Sobamızı yakalım. İyimiz soğuk, bayağı üşüyorum arkadaşlar. Akşam ben, arkadaşlar ben akşam var ya nasıl hastaladım, nasıl hastaladım. Ondan sonra şey demedim, sabaha kadar uyuyamadım. İşte bu önde randevum vardı, mecbur gidilecek. Sabahına kalktım yine iyi hissetmiyorum kendimi. Mecbur gittim. Onu da işte ilaçları yazdılar. İlaçları aldık geldik derken akşam oldu. Şimdi de sobamızı yakayım kalkayım. Odun getireyim canlar. Ondan sonra iki üç de patates atalım yiyelim. Buyurun gelin arkadaşlar. Patates doldurayım fırına. Tuzlayalım yiyelim gelin. Tansiyon düşmüş. Sağlık ocağına vardım, doktora dedim Bahar. Akşam benim aşırı derecede midem bulandı dedim. Ondan sonra başım döndü dedim. Gözümün önü karardı dedim. Hemen dedi hemşireye hemen tansiyon aletini getir bakayım dedi.
Düşmüş mü?
He Ekrem Hoca. Ondan sonra şey etti, tansiyonumu ölçtü. Senin tansiyonun düşmüş dedi. Sen dedi eve gittin biraz bir şey yat dinlen dedi. Tamam hocam dedim, Allah razı olsun dedim. Gayrı geldik. Şu işleri bir yapalım.
Evet canlar, şöyle patatesi Bahar yıkamış gelmiş. Şuraya bir patates atayım arkadaşlar.
Açtın mı?
He. Şöyle. Bahar yıkadı geldi patatesimizi. Ay.
Sağ sıcak bayağıdır yapmıyorum.
Sobayı da tutturdum. Bismillahirrahmanirrahim. Pek de yakınına koymayayım da. Bahar yumurta aldık. Babanla getirseydin iki de yumurta atardık kızım. Ta şu kenarına. İyi.
Bizim fayans kayıyormuş. Bugün banyoya düştüm.
İyi ya.
Ayağım ayrıldı.
Dikkatli, dikkat et kızım.
Vallahi bir ağrıdı bir ağrıdı.
Getir. Şey etmeyelim, çok atmayalım ya, inmezse. Şöyle üç dört tane atalım, beş altı. Yumurtayı ıslat gel Bahar. Ta şu kenara koyayım. Orada yavaş yavaş şey etsin, pişsin. Yumurta poşetin içinde orada poşet var bak, yavaş dikkatli aç. He, ha şunu da koyayım da gözüm hiç azada var. Elim gözüm dirim. Sobamız da tuttu. Şu kenarına da yumurtayı koyalım da orada pişsin. Bizim şu banyonun şeyini de yapmamışlar. Pecesinin sinekliğini kız.
Vallahi ayağım bir kaydı ya.
Bir iki tane koyacağım.
Şöyle kaldım var ya, böyle kaydı böyle kaldım.
İyi.
Bir ağrıdı.
Dikkat et.
Fayans kayıyor.
Dikkat et, dikkat aman diyeyim. Donuyorum arkadaşlar. Vallahi ben var ya donuyorum, donuyorum.
Şunu koysaydım.
Niye böyle oluyor? Dur. Kalkmayınca koyamam çünkü şura ayağıma şey geldi diyecektim ben onu. Vallahi donuyor. Uf, inşallah ilaçlar iyi gelir. Şöyle canlar sobamız da yanıyor, tutturdum. Heh, ben de öbür kumumuzu bir doluyum geleyim. Kumlarımızı koyayım sobamın üstüne. Öyle ya, bulaşık yıkanır. Her şey lazım olur canlar.
Tekrardan tekrardan selamun aleyküm.
Gelin canlar. Pirinç pilavımız kızdı. Fasulyemiz kızdı. Şöyle. Şiit de babam.
Böyle işte arkadaşlar. Paklamamız, pirinç pilavımız, meyvemiz orada. Annem koysun bakalım.
Gelin yiyelim canlar. Buyurun gelin. Vallahi ben bir üşüyorum arkadaşlar. Ekmeğimi yiyeyim hemen bir yatacağım. Yani hiç iyi değilim.
Bugün akşam yemeğimiz.
Akşamki menümüz de böyle bizim bugün.
Pakla az koy. Ben sadece patates soslu alacağım.
Vallahi ben yerim bahar pahalı.
Canım istemiyor.
Soğan keseceğim. Bak soğan getirdim. Turşu bile dokanıyor arkadaşlar. Vallahi tansiyona turşu dokanıyor. Geçen yedim de dokandı bana.
Şöyle patatesimiz de pişmemiş, yumurtamız pişmiş.
Yumurtaya koydum böyle.
Şöyle yanına bir de soğan keseceğim. Ben turşu getirmeyeceğim.
Ben soğan yemem.
Yemen mi? Ne yemen bu?
Ben yemek de pakla canım istemiyor.
Paklayla soğan gider. Hı. Yukarıda sulamadım. Şeydir. Bu ekmeğimiz bayatlamasın. Bununla yiyelim diye.
Şöyle fırını açayım da. Gördüğünüz gibi daha pişmedi bu da.
Şimdi bir şey biz bunu yiyene kadar onu da tuzlarız.
Ben sadece zaten patates tuzlayacağım.
Yanına koy ya. Yanına koy. Ne elinde tutan ki?
Böyle. Daha bunları birleştireceğim.
Bismillahirrahmanirrahim. Eyvallah.
Öbürleri kaç oldu ki?
Arkadaşlar ağzın tatlı kuğunun hoş oldu mu şu soğan var ya. Şu soğan baldan iyi gider. Allah şu soğan baldan iyi gider. Baldan. Bismillah.
Üşüyorum ben de.
Gel ekmeğini ye.
Canım istemiyor ki.
Hmm. Soğanla da şey nasıl iyi gidiyor pakla.
Bu yumurtayla patates yerim tuzlarım ben.
Yumurtamızı da fırına attık. İyi.
Patates bitsin. Pakla da nasıl kaynamış.
Eyvallah. Hmm.
Meyvemiz var. Bugün de böyle şükür.
Çok şükür, çok şükür. Rabbimin verdiği nimetlere binlerce kez şükürler olsun. Kurban olduğum Allah'ım kimselere açlığına sınamasın. Vallahi gözümden var ya uyku akıp iniyor kız. Dün sabaha kadar uyumadım arkadaşlar. Tansiyon düşmüş. Buradan videomuzu da sonlandıralım. Bugünkü videomuz da böyle olsun canlar. Hoşça kalın, dostça kalın.
Soğan nasıl koktu?
Nasıl yok?
Acı. Acı mı?
İyi. <laughs> Nuriye'nin köy hayatında kalın. Rabbime emanet olun. Hayırlı huzurlu geceleriniz olsun inşallah. Buradan büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Yurt içi, yurt dışı buralardan Selam gönderiyorum. Nerelerden izliyorsanız beni. Bay bay. Yorumlarımızı beğenmeyi unutmayalım can. Yorumlarımızı yapmayı unutmayalım canlar. Beğenilerimizi unutmayalım. Bir de videomu izlerken reklamlarımı atlamadan izlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Bay bay canlar.
İyi akşamlar.